Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. on birinci gündeyiz. Ee, madem öyle bu kadar fonksiyonları işledik de onların resimlerini görmeyelim mi? Seninle birlikte çizmeyelim mi? Hem periyotları öğreneceğiz çünkü o periyotta bizim grafikleri çizmemiz kafi olacak. E daha sonra da işte trigonometrik fonksiyonlarımızın da grafiklerini birlikte çizeceğiz. Hem de ezber ezber bilgilerle değil, çok basit tekniklerle. Derse başlayalım. Ve geçtik dokuzuncu adıma. Burada seninle periyotları işleyeceğiz. Öncelikle periyot ne? Mesela her hafta çarşamba günü burada düzenli olarak pazar kuruluyor. Bu ne demek? Periyodik olarak tekrar ediyor. İşte trigonometrik fonksiyonlar da periyodik. Yani belirli bir aralıkta aslında sen onun grafiğini çizdiğinde aynı aralığı böyle yana yana ötelediğin zaman yine kendini tekrar ediyor. İşte biz de buradaki trigonometrik fonksiyonlar hangi aralıklarda kendini tekrar ediyor? Öncelikle bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi A, B, C, D birer gerçel sayı olmak üzere elimizde eğer sinli koslu fonksiyonlar varsa bir kere önündeki katsayı yani buradaki b katsayısı ya da eklenen çıkarılan yani a sayıları buradaki periyodu etkilemez. Sin koslarda periyodu etkileyen şey bir trigonometrik fonksiyonun kuvveti, bir de içeriye girdiğinde x'in önündeki sayıya bakarak karar vereceğiz. Şimdi sin koslu olanlarda diyelim şöyle uzatalım. Eğer kuvvet tekse çiftse diye ikiye ayırıyorum. Yani buradaki kuvvetten kastımız ne? N. O zaman diyeceğiz ki n çift ise bir diğer durumda o zaman n sayısı tek ise. Şimdi burada tam tersi çift iki tek birdir ya. Çifte yukarısı pi olacak, tekte ise tam tersi dedik. iki pi olacak. Sonra aşağıya indiğinde paydaya x'in önünde gördüğün sayının e, periyot negatif olmaz. O yüzden buradaki c sayısının negatif olmasına karşılık hemen bunun mutlak değeri olarak göstermiş olacağız. Tekrar ediyorum. Ne dedik? Eklenen çıkarılan sayılar ya da önündeki katsayılar periyodu etkilemeyecek. Kuvvete bakacaksın. Eğer kuvvet tekse tam tersi iki pi bölü x'in önünün mutlak değeri veya çift olduğu durumda pi bölü x'in önündeki sayının mutlak değeri diyeceğiz. Ama tanjant kotanjanta yine eklenen çıkarılan ve katsayılar değiştirmemesine rağmen kuvvette n sayısı ister tek olsun ister çift olsun. Benim periyodum bunu t ile gösterdiğimde her zaman pi bölü x'in önündeki sayının yine mutlak değeri kadar olacak. Şimdi burada bir de şuna dikkat edelim lütfen. Eğer elimizde iki tane fonksiyon ya da üç tane birden fazla fonksiyon varsa aralarında toplama çıkarma olduğu zaman işte buradaki periyodu nasıl buluyoruz? Geldim bunun periyodunu buldum, bunun periyodunu buldum. Geldim periyotları toplayacak mısın? Hayır, sakın ha. Şöyle düşün. Ben üç günde bir spora gidiyorum. Sen beş günde bir spora gidiyorsun. Bak dikkat, ben üç günde bir gidiyorum dedim. Sen beş günde bir. Şimdi aslında ben üç günde bir tekrar ediyorum. Sen beş günde bir. Birlikte spora başladığımızda kaçıncı gün tekrar birlikte seninle spora gidiyoruz dersek üç ile beş toplayıp sekizinci gün demezsin. Hoş sekizinci günde ne sen gidiyorsun ne ben. Ama bak üç, altı şöyle yazarsam dokuz, on iki, on beş. Sen beşte gittin, onda gittin, on beşte gittin. Gördün mü? İkimiz birlikte on beşte gitmiş oluruz. Yani buradaki tekrarların aslında neyini bulmuş oluyoruz? En küçük ortak katını. Dolayısıyla işte burada da sen toplam fark şeklinde fonksiyonlar gördüğün zaman bunun periyodunu bulacaksın, bunun periyodunu bulacaksın. İşte bunların periyotları T bir, T iki olsun demişiz. İşte bunların en küçük ortak katında bunlar birlikte tekrar eder. Dolayısıyla bunların en küçük ortak katını bulduğunda işte bunun tekrar periyodunu da bulmuş olacağız. Öncelikle bunların periyotlarını yani tekrarlarını bulalım. Onu da geldiği yerde sana bir gösterip söyleyeceğim. Şimdi buradaki fonksiyonlarımda A sinüs varsa hemen kuvvetine baktım kaç? dört. Çift mi çift? O zaman birincide hemen dedim ki T bir diyelim periyoduna. Çifte tam tersiydi. bir pi bölü x'in önüne gözümü diktim üç. Zaten pozitif pi bölü üç dedim. Geçtim ikinciye burada. E, tanjant kuvvetine bakmana bile gerek yok. Daima pi bölü x'in önündeki sayının mutlak değeriydi. Geçtim üçüncüye direkt olarak kosinüs. Bunların hiçbir önemi yoktu. Üstündeki sayıya baktım tek. Tekse hemen buradaki periyodumun ne olduğunu biliyorum. Tekte iki pi bölü x'in önündeki sayı. Hocam x'in önündeki sayı bir. Hayır bir değil. Şöyle bir kalp yaparsam burası ne? X bölü üç. Dolayısıyla x'in önündeki sayı da bir bölü üç. Yani aşağıya bir bölü üç yazıp ters çevirip çarptığımda üçüncünün periyodu aslında altı pi'ymiş. Yani sıfırdan altı pi'ye kadarki kısmı sen çizdiğinde bunu grafik olarak bundan sonrası aynı şekilde periyodik olarak tekrar edecek diyor. Aynı şey birincide her pi bölü üç yani altmış derecede bir, ikincinin her pi bölü dörtte bir kendini tekrar ettiğini anlamış olacağız. Heh, işte şimdi bak burada periyodu bul demiş ya bize. Öncelikle toplam şeklinde bir ifade var. Hemen geldin, yapılan hatayı da burada öncelikle söylemek istiyorum. Bunun periyodunu bir buldun. Sinüs üstünün teklik çiftlik durumuna baktın tek. Tekse iki pi bölü x'in önündeki sayı eksi üç. Hayır negatif tekrar olmazdı. Mutlak değerinden üç geldi. Bununkine baktın. E bu ne oldu? Pi bölü dört oldu. Topla diyor, topla. Hayır böyle bir şey yok. Şimdi periyodu tekrar olarak düşün. Sen şimdi gel bir hayal edelim. Diyorum ki ben mesela üç günde bir işte spora gidiyorum. üç günde bir. Sen dört günde bir spora gidiyorsun. E bugün birlikte başladıysak e topladığında yedinci gün mü birlikte gideriz? Bir kere yedinci gün ne sen spora gittin ne ben. Ne yaparız? Ben üçte, altıda, dokuzda, on ikide pıt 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 gidiyorum. Sen dörtte, sekizde, on ikide gidiyorsun. Birlikte on ikinci gün gitmiş oluruz. Yani ne yaptın? Ben üçte bir tekrar ediyordum. Sen dörtte bir. Bunların en küçük ortak katında aslında tekrar etmiş olduk. Dolayısıyla işte aralarında toplama çıkarma varsa bunların ayrı ayrı periyotlarını yani tekrarlarını bulacaksın. İşte buradaki ifadenin de ne yapacakmışsın? En küçük ortak katını bulacakmışsın. İşte az önce geçtiğim formül buydu. O zaman hemen bunların ekoku dedim. Heh, bir de şimdi sana şundan bahsedeceğim. Mesela hocam bunların ekokunu bulacağım ya. iki pi bölü üç. Hemen ben bunları dereceye çeviririm dedin. Duydum. üç yüz altmışı üçe böldün. Burası kaç oldu? yüz yirmi derece. Burası ne oldu? kırk beş derece. Heh, şimdi yüz yirmi ile kırk beşin en küçük ortak katını böyle tek tek buluruz güzelce. Sakın ha. Neden biliyor musun? Her zaman böyle olmaya da bilir. Mesela sallıyorum.
Burası iki pi bölü yedi olur. Burası pi bölü üç olur. Bir kere üç yüz altmış yediye tam bölünmüyor ki. Dolayısıyla bu güzel güzel sayılarda yolunu uzatsa da ilk yöntem sorunu getirebilir ama genelleyebilir mi? Hayır, genelleyemez. Dolayısıyla ben onu istemiyorum. İşte burada rasyonel buradaki ifadelerin en küçük ortak katını bulurken zaten bizim çok basit bir yöntemimiz var. O da ne biliyor musun? Öncelikle paydana eşitle. Bunu dört ile bunu üç ile genişlet. Yani burası sekiz pi bölü on iki. Burası üç pi bölü on iki olsun. Şimdi bundan sonra yukarıdaki sayıların en küçük ortak katını bul. E sekiz ile üçün en küçük ortak katı nedir? Aralarında asal zaten yirmi dört. Paydayı aynen yazdığında direkt olarak aslında sen cevaba ulaşırsın. Yani gelip onları dereceye falan çevirip hiç uğraşma. Tamam mı? Geçtik üçüncüye. F var, G var. Periyotları sırasıyla T bir, T ikiymiş. Öncelikle T bire bakıyorum. Sinüs kuvveti tek. O zaman iki pi bölü x'in önü zaten bir. Geldim G X'e. Bunun periyodu T iki. Burası çift olduğuna göre pi bölü x'in önündekine baktım. E, M mutlak değeri ama M pozitifse direkt olarak buna da M dedim. Şimdi T bir bölü T iki verilmiş. O zaman direkt olarak burada okek falan yok. Oranları verildiğine göre iki pi bölü pi bölü m'nin ters çevirip çarptığımda iki m'nin on iki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla m'nin de altı olduğunu bulurum. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüzde, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Şimdi burada elimde tanjantlı bir fonksiyon var. Periyodunu bulmam lazım. E, direkt olarak ne biliyorum? Pi bölü x'in önüne bak. altı bölü dört. Sadeleştir. üç bölü iki. Ters çevirip çarp. Evet, iki pi bölü üçe eşit. Dolayısıyla bu doğrulanmış oldu. Geldim C tektir diyor. Pardon da ben bunların pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. Bunlar zaten benim periyodumu etkilemez. E, tanjantta zaten periyot teklik çiftlik durumundan etkilenmez. Dolayısıyla ben nereden bileyim kesinlikle doğrudur diyor. Tek de olabilir, çift de olabilir, bilemedim. A B C toplamı çift sayıdır diyor. E bunu nasıl bilemediysem bunlarla da ilgili hiçbir fikir sahibi değilim. Dolayısıyla üçü de bilemem. O zaman cevabım da gördüğün gibi A şıkkında gelir. Geçelim dördüncü sorumuza. Dikkat, yine toplam varsa onun tekrarı, onun tekrarı, en küçük ortak katı. Hemen buraya baktım. Kuvvet bir ise iki pi bölü üç dedim. Buraya baktım, kuvvet bir ise iki pi bölü iki dedim. Yani buradan ne geldi? Pi. Şimdi iki pi bölü üç pi. Sakın ha bunları dereceye falan çevirip kendini yorma. Dediğim gibi her zaman da çeviremezsin. Dolayısıyla genelleme yapacağım. Ne yapacağız dedik? Öncelikle paydaları eşitle. Bundan sonra artık şimdi yukarıdakilerin en küçük ortak katı ne? altı pi. İn aşağıya paydayı aynen yaz. İşte buradan periyodum iki pi oldu. Bu kadar basit. M N birer pozitif gerçel sayı demiş. Çarpımlarını vermiş. Şimdi burada öncelikle bu fx fonksiyonun periyodunun gx fonksiyonunun periyoduna oranını bulmak istiyorum. Hemen bunun periyoduna şöyle T F diyelim. Önce bunu bulalım. Tam kodlarda kuvvete bakmama gerek yok ki benim. Pi bölü x'in önündeki sayıya baktım. E bunların pozitif olduğunu biliyorsam direkt olarak m bölü dört. Ters çevirip çarptığımda dört pi bölü m dedim. Geçtim ikinciye, burada sinüs var. O zaman kuvvete gözümü diktim. Tek. Tekse buraya da T G diyelim.
Buranın iki pi bölü x'in önüne bakmam gerektiğini biliyorum. Yani iki n pi bölü üç oldu. Şimdi f'nin periyodunun g'nin periyoduna oranı benden isteniyorsa hemen bunları tık diye taraf tarafa bölerim. Üsttekini aynen bıraktım. Alttakini ters çevirip çarptım. iki n pi. Hemen şuradan bir işlemlerimizi yapalım bakalım neler geliyor. Pi'ler gitti. Buradaki ikiler gitti. Yukarıda altı, aşağıda m çarpı n var. E zaten ben bunun iki olduğunu biliyormuşum. Al sana cevap da gördüğün gibi üçe eşit geldi. Ve geçtik son sorumuza. E yine aralarında artı varsa bunların tek tek teklemelerle periyotlarını bulacağız. Öncelikle kosa baktım. Çift. Çift sen pi bölü x'in önündeki sayı iki bölü dört. Sadeleştir bir bölü iki. Ters çevir çarp bununki iki pi oldu. İkinciye baktım kuvvet tek. O zaman iki pi bölü x'in önüne baktığımda m bölü altı, m bir gerçel sayı diyor. Ha, o zaman pozitif mi negatif mi bilemediğim için bunun mutlak değeri diyeceğim. altı zaten pozitif. Yine bunu yukarı çıkardığımda bu ne olacak? on iki pi bölü mutlak değer m. Şimdi işte buradaki periyot neymiş? dört pi'ymiş. Şimdi bu fonksiyonun periyodu dört pi dediğine göre aslında bunun en küçük ortak katı ne olacakmış? dört pi olacakmış. O zaman iki pi'nin zaten dört pi katı. Heh, demek ki bunun da katı kesinlikle dört pi olacak. E o zaman bu iki pi'den küçük olursa bir kere bunun en küçük ortak katı dört pi'ye gitmezdi. iki pi'de kalırdı. Dolayısıyla burası dört pi olmalı ki işte iki ile dördün en küçük ortak katından dörde geleyim. E buranın da dört olabilmesi için e, mutlak m'nin yani paydanın ne olması lazım? üç. O zaman neyin mutlak değeri üçtür dediğimde m değerim ya üç olur veya üç olur derim. E soru zaten bize m'nin alacağı değerler çarpımını soruyormuş. İkisini çarptığımda gördüğün gibi cevabım da elde edilmiş oldu. İşte periyot yaptık. Biraz ezberdi. Periyot bulma yaptık ama bunun ne işe yarayacağını da bir sonraki derste göstereceğiz. Bundan faydalanıp işte buradaki trigonometrik fonksiyonlarımızın grafiklerini resmedeceğiz diyorum ve şimdilik bu dersi de burada bitiriyorum. Hoş kal, hoşça kal.